Herkese merhaba. Pilates evinizde nokta com'a hoş geldiniz. Ben Fatoş. Birazdan sizlerle orta ve ileri seviyede bir kalça egzersizi yapacağız. Aslında kalça ve bacak aynı anda çalışıyor olacağız. Yavaş yavaş başlayalım mı? Şimdi makineyi yan kısmından kullanacağız. Foot bar'dan destek alarak sağ ayağımı foot bar'ın sağ kısmına yerleştiriyorum. Şu an yaylardan en hafif olanını taktım. Bu bizim daha rahat hareket etmemizi sağlıyor olacak. Şimdi foot bar'dan şöyle destek alıyorum. Sağ ayağımı foot bar'ın yan kısmına doğru yerleştirdim. Hemen sol ayağımı da omuzluğa yerleştiriyorum. Ayak parmak ucumu oraya doğru taktım. Ellerimle burada destek, buradan destek aldıktan sonra yukarı doğru gövdemi uzattım. Şayet dengede kalmakta güçlük çekiyor olursanız sol eliniz foot bar'da kalsın. Tamam? Gövdemizi dik kullanalım. Omuzlar kulaklardan uzak olsun. Diğer elimi şöyle bel kısmına aldım. Aslında aşağıda yerde olan, sabit olan bacağımı dizden bükerek diğer bacağımı gergin konuma getiriyorum. Ve tekrar yukarı doğru yavaşça yükseliyorum. Bu hareketin en kolay versiyonu, buradan destek alarak sağ dizi büküp arabayı geriye doğru itebilirsiniz. Şayet bu size kolay geliyor olursa sol elin barla temasını keselim. Hatta şöyle çift kol ileri doğru uzatalım mı? Biraz dengede çalışmış olacağız. Merkezde nefes alalım. Nefes verirken geriye doğru sol bacak gergin konumda, sağ kalça yere yaklaşıyor olacak şekilde aşağı doğru indim ve tekrar yukarı doğru yükseldim. Nefes al. Nefes verirken geriye doğru it arabayı, aşağı doğru in ve tekrar başladığın noktaya dön. Tekrar nefes al. Kollar ileri doğru uzandı. Bu sizin dengede kalmanızı da birazcık dengeyi de çalıştırıyor aslında. Eğer dengede kalmakta güçlük çekiyorsanız şöyle kolları yanlara doğru da uzatabilirsiniz. Son tekrar yapalım mı? Burada nefes al. Nefes verirken ileri doğru uzan ve kal. Şimdi alttaki bacağımın açısını biraz daha genişleteceğim. Yani kalçayı biraz daha yukarı yükselttim fakat hala öndeki dizim bükülü. Şimdi balans, dengeyi sağladıktan sonra arkadaki bacağı hafif büyük. Başladığım noktaya döndüm. Burada en dikkat etmemiz gereken noktalardan biri altta sabit olan bacağımız dizden bükülü ve gövde sabit. Gövde, sağ bacak sabit, nefes verirken sadece hareketli olan bacağımı gergin konuma getiriyorum. Son tekrar yapalım. Son kez yavaşça geriye doğru it ve bekle. Şimdi kolları şöyle yukarı doğru uzatır mısınız? Kollar kulak hizasına doğru geldi ve alttaki bacağı gergin konuma getirdim. Hareketi biraz daha zorlaştırdık. Şimdi nefes al. Nefes verirken tam açıyla aşağı in. Tekrar hop yukarı doğru başladığım noktaya döndüm. Aşağı doğru in ve tekrar hop yukarı doğru dön. Şimdi bütün ağırlığı sağ kalçaya yükledim. Sağ ayak tabanım tamamen yerde.
Gerekirse sağ ayak parmak ucunuzu çok hafif yukarı doğru yükseltebilirsiniz. Bu sizin kalçanızı daha çok hissetmenizi sağlayacak. Son kez burada. Hadi kısa kısa. beş, nefes al. dört, üç, iki, bir ve hop, başladığım noktaya yavaşça döndüm. Şimdi sağ ayağımı ben size doğru çevireceğim. Yani makineye doğru çevirdim. Sol ayak parmak ucumda şöyle makinenin orta kısmına doğru yerleştirdim. Aslında yerde olan sabit ayağımı yine büküyor olacağım. Sol bacağı da gergin ileri doğru uzatıyor olacağım. Kolları yine şöyle karşıya doğru uzatabilirsiniz. Bu daha rahat dengede kalmanızı sağlayacak. Nefes al ve dik konumda kal. Nefes verirken yana doğru sol bacak gergin konumda gelsin. Sağ ayak tabanı yerde, sağ diz hafif dışa doğru açıldı ve hop başladığım noktaya döndüm. Tekrar ileri doğru uzanırken sağ dizi bük ve sol bacakla uzanışı gerçekleştir. Son dört tekrar. Nefes verirken yana doğru uzan ve üç tekrar. Bu esnada sol bacağımın iç kısmı birazcık geriliyor. Sağ kalça çok iyi çalışıyor. Son kez yana doğru uzan ve bekle. Burada kısa kısa. beş, yavaşça. dört, üç, iki, bir ve hop başladığım noktaya döndüm. Şimdi aynısını diğer yönde yapalım mı? Ben size doğru geldim. Bu defa sol ayağımı ayak barının sol kısmına doğru yerleştirdim. Başlığa da sağ ayağımı yerleştirdim. Şöyle önce dengemi kurduktan sonra şöyle birazcık harekete alışmaya çalışıyorum. Bu hareket kolay. O zaman şöyle kolları karşıya doğru uzatalım. Nefes verirken sol diz bükülsün, sağ bacak gergin konumda geriye doğru gitti. Ve başlangıç noktasına döndüm. Beş tekrar nefes al, nefes verirken kalça yere doğru yaklaşsın. Sağ dizimin içeri doğru dönmesine izin vermiyorum. Şöyle çok hafif içeri doğru dönmek isteyecektir. Onu olabildiğince dışarı doğru aç lütfen. Ve sol ayak tabanım yerde. Gerekirse sol ayak parmak uçlarımı çok hafif geriye doğru yükseltebilirim ve burada kaldım. Şimdi bardan tekrar destek alıyorum. Öndeki sol bacağımın açısını biraz daha genişlettim. Şimdi arkadaki dizi hafif büküp tekrar geriye doğru itiyorum. Az öncekini hatırla lütfen. Sol diz stabildi. Sol kalçayı çalışıyoruz, unutma. İtiş esnasında sağ kalça aktif fakat o bacağı gergin konumunda geriye doğru itmemiz lazım. Nefes aldım, büküyorum. Nefes verirken geriye doğru uzandım. Nefes aldım, büküyorum ve geriye doğru uzandığımda bacak gergin. Hadi hareketi biraz zorlaştıralım. Nefes al, verirken geriye doğru uzan. Baş boyun uzun. Omuzlar kulaklardan uzak, arkada kürek kemikleri birbirine yakın. Kalçaya konsantre oluyorum. Unutmayın, kalça çalışıyoruz. beş tekrar daha ve dört, üç, iki ve son kez. Harika, yavaşça başladığım noktaya döndüm. Şimdi hatırlıyor musunuz? Kolları karşıya doğru uzatmıştık. Tam açıyla yapacağız hareketi. Kolları karşıya doğru uzatıp yavaşça kulak hizasında yukarı yükselttim. Şimdi arkadaki bacak gergin. Tamamen aşağı in ve tekrar yukarı doğru yükselttim. Göğsü karşıya doğru aç. Nefes verirken aşağı ve tekrar yukarı. Üç tekrar. İn lütfen. Son iki ve son kez. Aşağıda kal. Haydi kısa kısa. Beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça döndüm. Şimdi ben size arkamı döneceğim. Sağ ayağım burada kaldı. Bu sefer arkamı doğru döndüm ama makineye doğru dönüyorum. Hafif ayak parmak uçlarım dışarı doğruydu. Ayağımı, sağ ayağımı hafif arabanın orta kısmına yerleştirdim. Şimdi sol dizi bükerek yana doğru uzanış var ve tekrar başlangıç noktasına dönüyorum. Bu esnada arabada olan ayağım stabil ve o bacağı olabildiğince gergin kullanıyorum. Kalçayı geriye doğru yaklaştırdım ve tekrar başladığım noktaya döndüm. Üç tekrar daha. İki tekrar burada sol dizin açısına dikkat ediyorum. Yine aynı şekilde az önceki hareket gibi sol diz lütfen içeri doğru bükünmesin. Son tekrar yapalım. Aşağı doğru in ve yavaşça bırak. Ve şimdi sizden ricam üç tane yay takalım. Bir yayımız hafif, bir yayımız orta seviyede, biri de biraz daha zor seviyede olsun. Şimdi sırt üstü yatacağız. Tekrar arabanın uç kısmına oturdum. Yatış şeklimizi hatırlıyor musunuz? Şöyle omuzluktan destek alıyorum. Omuzlarımı şöyle omuzlara yerleştirip baş bölgesini başlığa yerleştirip yatış pozisyonuna geldim. Şimdi topukları şöyle foot bar'ın orta kısmına paralel olacak şekilde yerleştirdim. Ayak parmak uçlarımı kendime doğru çektim. Ve sizden ricam kalça eklemi, diz eklemi, ayak bileği ve parmak ucu onlar birbirine paralel olsun. Şu an foot bar'ın üzerine topukları yerleştirdim çünkü kalça çalışıyoruz. Karnı iyice aktif hale getirdim. Kaburgaları kapattım, beli yere yaklaştırdım. Şimdi nefes alıyorum. Nefes verirken kalçadan kuvvet alarak geriye doğru kendimi ittim. Dizlerimi çok fazla kitlemeden başlangıç noktasına döndüm. Burada nefes alıyorum. Nefes verirken geriye doğru itiyorum. Tek konsantre olmam gereken yer kalça. Dizlerimi çok fazla gergin hale getirmeden nefes vererek itiyorum ve son tekrar. İttiğiniz noktada kalın lütfen. Yukarıda kal. Şimdi yarım açıyla aşağı gelir misin? Yavaşça bük ve it. Yavaşça bük ve it. Aslında açıyı küçülttük. Açıyı küçülttük ve devam ediyoruz itmeye ve hala kalçadan kuvvet alıyorum. Nefes ver. Dört tekrar ve üç, iki, son kez ve başladığım noktaya geldim. Yavaşça foot bar'a tekrar ayaklarımı foot bar'ın dış kısmında olacak şekilde topuklarımı oraya yerleştirdim. Diz eklemi ve ayak bileği eklemi yine birbirine paralel. Şöyle dizlerin içeriye dönük olmadığından emin olun. Yani dışlara doğru açın lütfen. Eller şöyle kalça hizasında. Pubik bölgesini, bu bölgeyi tavana doğru iterek, beli yere yaklaştırarak ve kalçaya konsantre olarak nefes vererek tekrar itiş yapıyorum. Nefes alırken başlangıç konumuna döndüm. Nefes verirken it lütfen. Parmak uçları hala bize doğru dönük ve dizler dışlara doğru açılıyor. Kalçadan kuvvet alarak kendimi yukarı doğru itiyorum. Son iki tekrar nefes verirken ileri doğru kendini it lütfen. Son tekrar ve yavaşça başladığım noktaya geldim. Şimdi kayışları kullanarak kalça çalışmaya devam ediyoruz. Bu defa iki tane farklı seviyede yay kullanıyor olacağım. Bir tanesi orta seviyede, bir tanesi biraz daha hafif olabilir. Ve kayışlarımı şöyle rahat ulaşabileceğim şekilde yanlara doğru aldım. Ve tekrar başladığım şekilde sırt üstü yatacağım. Omuzluktan destek alıyorum. Yavaşça omuzlara yerleştirdim. Yanlardan kayışlara ulaştım. Ve ayağımla foot bar'la destek alarak çapraz bir şekilde bir kayış diğerinin üzerinde olacak şekilde ayaklarımı yerleştireceğim. Şimdi soldaki kayışı çapraz yaparak sağ ayağıma yerleştirdim. Ve onu iterek arabayı kendi kontrolüm altına aldım. Şimdi diğerini takıyorum. Ve onu da diğerinin yanına yaklaştırıp tamamen arabanın kontrolünü sağlıyorum. Şimdi sizden ricam, dizlerinizi bükün, bel omurları ve kalça yerde kalsın. Şöyle avuç içlerini de yana doğru yerleştirdim. Hafif dizlerimi birbirinden uzaklaştırdım. Neredeyse kalça eklemiyle aynı hizada. Parmak uçlarımı da kendime doğru çektim. Kalçadan kuvvet alarak merkezde nefes alıyorum. Nefes verirken ileri doğru itiş yaptım. Dizlerimi çok fazla kilitlemiyordum. Tekrar yavaşça nefes alırken çektim ve yine kalçadan kuvvet alarak itiyorum. Nefes al. Nefes verirken dizleri çok fazla kilitlemediğinden emin ol. Dizlerinin birbirine yaklaşmadığından emin ol. Omuzluktan çok fazla destek almadığımızdan da emin olalım. Çünkü kalça çalışıyoruz. Şu an tek konsantre olmamız gereken yer burası. Bacakların birbirine paralel olmasını sağlayarak son kez itiş yaptım ve bekle. Yavaşça şöyle bacakları açar mısın? Ve yavaşça tekrar yaklaştır ve bük. Hadi bir tık hızlanalım. Nefes ver. İt, aç, kapa ve yukarı. Nefes al. İt, aç, kapa ve hop yukarı. Son üç. Aç, kapa ve yukarı son kez.
Ve karnıma doğru çektim. Şöyle yavaş ve kontrollü bir şekilde kayışları çıkarttım. Kayışlar tekrar yanlara doğru geldi. Ve biz ayağa kalktık. Şimdi sadece bir ay kullanalım. Bu defa hafif derecede bir ay kullanacağım. Ne çok sert ne çok hafif olsun. Çünkü bacaklarımı biraz daha dışlarında hissetmenizi istiyorum. Arabanın arka tarafına geldim. Önce sabit olan kısma sağ ayağımı yerleştireceğim. Orta kısmına ayağımı yerleştirdim. Çok hafif parmak ucum dışa bakıyor. Ve kontrollü ve yavaş bir şekilde arabaya yakın bir şekilde ve diğeriyle paralel şekilde diğer ayağımı yerleştirdim. Şu an araba benim kontrolümde. Biraz burası denge istiyor. Kalçayı şöyle içeriye doğru alıyorum. Omuzlarımı geriye doğru aldım. Avuç içlerim şöyle kalçayı gösterecek şekilde kollarımı iki yanda uzattım. Bacaklarımı biraz daha dış kısmından kuvvet alarak nefes verirken arabayı yana doğru itiyorum. Ve yavaş ve kontrollü bir şekilde tekrar başlangıç konumuna getiriyorum. Şimdi bu hareketi yaparken şöyle kolları da omuz hizasını açalım mı? Hop, uzadım ve tekrar başlangıç noktasına nefes aldım. Nefes verirken yana doğru uzadım ve tekrar başlangıç noktasına. Burada yine tek konsantre olmam gereken yer kalça ve bacağın şu dış kısımları. Orayı olabildiğince sıkarak ve kullanarak yana doğru itiş yapıyorum. Son kez yana doğru it lütfen ve yavaşça başladığın noktaya dön. Şimdi arabayı sıfırladım ama ben bir sonraki hareket için sizden birazcık arabayı itmenizi isteyeceğim. Arabayı biraz it ve burada kal. Orada sabitle. Şimdi yarım açıyla bir squat. Dizler dışlara doğru açıldı ve hop başladığım noktaya döndüm. Arabanın kapanmasına izin vermeden tekrar yarım açıyla bir squat yaptım. Dizler dışlara doğru geldi. Hop tekrar yukarı doğru yükseldim. Özellikle yukarı doğru yükselme esnasında tabanımı yere doğru iterek kalçadan kuvvet alarak yukarı doğru uzanıyorum. Dizler içlere doğru dönmüyor ve arabayı olabildiğince sabit kullanıyorum. Her nefes alışverişte yarım açıyla aşağı doğru iniyorum. Son kez burada kalalım. Küçük küçük gelir misin aşağı? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve hop şöyle kontrollü ve yavaş arabayı da kapattım ve geriye doğru adım attım. Şimdi ters dönelim. Diğer yönü kullanalım. Bu defa sol ayağım sabit olan kısma geliyor. Sağ ayağımı diğer ayağımla aynı seviyede olacak şekilde yana doğru bastım. Kuralları hatırla. Arabayı yana doğru hafif itiş yapıyordum ama kalçayı şöyle aktif hale getirelim, içeri doğru alalım. Pubik bölgesi karşıya dönük olsun, omuzlar geride, kürek kemikleri birbirine yakın. Nefes verirken yana doğru itiş yapıyorum. Yine bacak ve kalçadan kuvvet alarak. Nefes al verirken yana doğru it lütfen. Hop, tekrar başlangıç noktasına. Dört tekrar yana uza ve tekrar başladığımız noktaya. Üç tekrar.
Özellikle arabayı sıfırlama esnasında sanki başın üst noktasından biri bizi yukarı doğru çekiyor. Kalçayı sıkarak içeri doğru alıyorum. Ve son tekrar yana doğru uza ve aşağı doğru in. Süpersin. Şimdi arabayı yarım açıyla biraz daha itiyorduk. Çok hafif ittim. Burada sabitledim. Kalçayı kullanarak yarım açıyla bir squat yaptım. Tekrar yukarı doğru. Nefes al. Nefes verirken aşağı doğru in. Dizler dışarı doğru dönsün ve arabanın kontrolü unutmayın hep bizde. Onun çok fazla hareket etmesine engel oluyorum. Buna nasıl engel oluyorum? Kalçamı kullanarak. Kalçayı geriye ve yere doğru yaklaştır ve yavaşça yukarı. Hadi son tekrar yapalım. Aşağıda kal. Kısa kısa. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve hop. Yukarı doğru uzadım ve yavaş ve kontrollü bir şekilde indim. Kalça egzersiz serisinin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.